Ha, merhaba arkadaşlar. Bugün başka bir YouTuber'la sizinle beraberiz. Aa, çok teşekkürler. Ben de kıyamadım ama bir şey hediye edeceğim. Joker Sadık dostuma hediye edeceğim. Kıyamadım. Aa, reddetti. Neden? Arkadaşlar blobumu veremem. Şurayı versem. Şurayı versem kabul eder. Şurada çok tatlı. Blobu versem. Arkadaşlar blob çekilişini değiştiriyorum ben. Blobumu göndereyim. İnşallah kabul eder. Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım ben şu an. Sizinle birlikteyiz. Onun kanalına da abone olun. WSS işte öyle bir kanal adı. 29 elmasım var. Şöyle fotoğrafını da çekeyim. YouTuber'larla <laughs> beraber olmak. Durun şöyle yapacağım. MLS ile oyuna girdi. Aa. Zaten MLS ile bana ilk başta küfür söylememiş miydi? Çok üzgünüm. İlk başta bana küfürler söyleyip beni arkadaşlar kabul etti. Arkadaşlar reklam olacak, şu an hiç farkında değilim. Abonemizi arttırmaya çalışıyoruz. Şu an canlı yayındayız. Durun ben avatar hazırlayacağım. Avatar hazırlayacağım. Yok. Çok güzel. Şu an hiçbir şey... Ya, bu özel bir şey. O da online. Bu ayakkabılarımı giyeyim. Bunları da çok seviyorum. Şunu değiştirsem merdiven. Şu. Hı. Ha, X da geldi. Ama benim şimdi YouTube'dan gelen bir şey şuraya çekebilir miyim? Acaba? Şunları dizemiyorum. Nereye koyabilirim onu? Ama gerçekten hepimiz aynı yüzümü kullanıyoruz.
Şu an videoyu söyleyeyim. Ya bak yayın durdu abla. Evet. Evet. Durdu çünkü yayın durmuştu ben izlerken. Selin ben ilk başta onun bir hayran zannettim. Bilmiyoruz arkadaşlar, izlerken bir yerde kaldı. Dur evime gidelim diyeceğim. Evim. Benim evime gidiyorum. Benim evime gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar neden gideyim bu? Gitmesin. Yayın durdu arkadaşlar. Gerçekten yayın durdu. Yanlışlıkla neyse konuyu açmak istemiyorum. Benim evime gidelim. Sıkıldım. Hepimiz aynı yüzü kullanırız arkadaşlar. Bu yüzü bilmeyenler için hemen en altta çıkıyor arkadaşlar. En altta yüzler. Bu yeni yüzler. Ben de onları şu yeni gelen yağmur kutuları var ya. İşte onlardan artık çıkıyor zannettim ben de. Hani Selen'i gerçekten ilk başta Kim doğumun hayranı zannettim. İsimlerinizi fazla hatırlayamıyorum. Sadece sınıfımdakilerin ismini fazla biliyorum. Ama bu yüzler de çok güzel. Bunu kullanacağım. Arkadaşlar gerçekten bunları ilk önce biraz kafam yani bir an şaşırdım.
Sade bir ayakkabı giyeceğim biraz ya. Sade ayakkabı şurada var. Heh. Sade bir ayakkabı ya. Köpeğimi de taktım. Tamam. Benim evime gidelim. Durun, ben biraz yeri karıştırmış olabilirim. Ama bunda zıplama yok. İlla böyle çocuğun ayakkabısından. İlk önce ben kendi evime götüreceğim. Kendi evime gidiyoruz. Çocuk da bekliyor. Bu da benim evim. Geldik. Kız. Ana. Evime girelim. Ben bunu gerçek bir ev gibi yaptım. Bakar mısınız? Nereye gitti bu? Ay, nerede bu? Bu çok güzeldi. Böyle bir ev yaptım. Şimdi gelsin o. Ay, nereye gidiyor? Sinekler de gitmezse bu videoyu yapamayız gerçekten. Şimdi çıkalım. Ha. Evimi değiştireceğim, o çıksın. Altınımı sen gelmeden önce biraz harcadım da. 13.000 işte. Nerede bu? Hem benim 106. gün serim. Şimdi evimi değiştireceğim. Aa, ne oluyor lan? Bu evime gireceğim. Aa, yağmur başladı gene. Bu evimi de güzel bir ev gibi dekore ettim. İyi ki de 3 sandalye koymuşum. Bu da rahat bir dekorasyon evi. Ben normalde o zaman bunu kullanıyorum. Ya adamlar görmesin <laughs> diye yaptım. Böyle ortaya geçip dans etmek değil amaç. Aa, dans ediyor. Birlikte dans edelim. Çok güzel bu.
Ha, bu video çok güzel. Artık bir sürü YouTuber arkadaşım var. Kendime arkadaş ekledim ismini pembe yapmak için. Aslında ben de kendime online yapacağım. Bu da benim takas hesabım. Bu da benim takas hesabım. İzlerseniz izleyin. Bu da benim takas hesabım arkadaşlar. Çok teşekkürler. Hem az önceki Rusça yazıyı falan nasıl yazdığımı göstereyim. Stop. Stop. İstanbul Penny Cap. What the? Gördüğünüz gibi değişik değişik şeyler çıkıyor. Çok güzel bir kombiti tavşan bu. Şurayı da çıkarayım. Gel şura. Şura oraya mı gittin sen? O. Şura benim <laughs> gerçek hayatta. Durun. Gerçek hayatta. Arkadaş. O gerçek hayatta arkadaş. Bir dakika, bunun adı neydi? Makine yazamıyoruz mu? Robot yazalım. Neyse yazamıyoruz. Bunun adı neydi işte? Şura benim gerçek hayatta arkadaşlar, bunu anlarız. Hadi gel şimdi senin evine gidelim. Senin evine gidelim mi? Evet, senin evine gidelim mi? Tamam, onun evine böyle gidebiliriz. Senin evini ben bulurum. Zaten hemen oraya çıktı. Hadi bin. Kız bin. Hı, bindi. Senin evine de geldik. Selam. Hı, tamam. Ha, beğenmeyi unutuyorum. Oha. Nereye gitti gene bu? Anlarım bir. Ha, kendi evine girmiş.
Nerede bu? Abisinin <laughs> şeyine gireceğim. Ha. Bebek yerinden uzak dur. Heh, geldim. İlk önce bir avatarı ayarlayacağım. Avatarı ayarlayacağım bir. Ben o kadar çok avatar değiştiriyorum ki bilemezsiniz. Hı. Çok güzel oldu bence. Petimden. Ya bak şimdi benim petim neden az diyorsun? 10 pet olan bir kişi gördün mü hiç? Görmüşsündür <laughs> bence. 106 oldu. Takası hesabım çok harika arkadaşlar. Sizi Selen ne yapıyor? Ben de bir avatar hazırlayayım ve videoyu kapatacağım. Yani YouTuber arkadaşlarla tanışmak çok güzel bir şey. Yani. Şunu takacağım. Artık avatar bile hazırlayamıyoruz. O kadar çok değişik şey var ki. Avatar hazırlamak zor artık. Şunu seçeceğim. Magma ayakkabılarımı giyeceğim. Magma ayakkabılar daha güzel. O kadar doldurmuşum ki. Şimdi bu video bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.